Hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videoda M dört yüz on altıyı daha iyi kullanabilmeniz için sizlere beş yol göstereceğim. Evet arkadaşlar, birinci tekniğimiz sprey atmak. Sprey atmak bu oyundaki en önemli şeylerden birisi. Sprey atmak şöyle arkadaşlar, bildiğiniz gibi bir silah normal bir şekilde sıkarsak bu silah fizik etkenlerinin de verdiği tepkiye göre giderek yukarı çıkmaya başlayacak. Biz elimizle, yani kendi faremizle bunu aşağı doğru çekersek buna karşı bir hareket yapmış oluruz ve bütün mermiler aynı yere gider. Şu öncelikle şöyle göstereyim. Bir dakika. Hı, tamam. Gördüğünüz gibi ben emülatörden oynuyorum fakat mobilden oynayan arkadaşlar için de birkaç ipucum var. Ee, öncelikle arkadaşlar sprey atmak için yapmanız gereken şey bildiğiniz gibi aşağı çekmek sadece. S-, e, ateş ederken aşağı çektiğinizde bütün mermiler aynı yere gidecek ve siz düzgün bir şekilde ateş etmiş olacaksınız. Ee, sprey atmak için M dört yüz on altıda sprey atmak için sizlere en önerebileceğim dürbün üç x'tir ya da altı x'tir. Ee, ben bunları tercih ediyorum ve bence en etkili dürbünler de bunlar. Mesela karşıda adam gördük, aynı şuradaki gibi. Ona şöyle sprey atarak çok rahat bir şekilde vurabiliriz. Ee, tek tek sıkmak biraz yavaş kalıyor. Bu yüzden, e, açıkçası elmas kümeleri ve üzerinde sprey atmak en önemli taktiklerden birisi. Kesinlikle sprey atmayı öğrenmeniz lazım. Evet. Şimdi ise mobilden nasıl sprey atabileceğinizden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi bu oyunda jiroskop diye bir şey var. Jiroskop sizin, e, telefonunuzu hareket ettirmeniz sonucunda, e, önümüzdeki crosshair'ı, yani şu yeşil şeyi, ona biz buna crosshair diyoruz, hareket ettirmemizi sağlıyor. Ve bunun sayesinde çok rahat sprey atabiliyoruz. Şu an bakın arkadaşlar, ben emülatörden oynuyorum fakat mobilde daha iyi sprey atıyorum. Bunun sebebi de jiroskop. Çok alıştım. Ben eskiden mobilden oynuyordum. E, jiroskop ayarlarını göstermek istiyorum size şöyle. Ben üç x ile jiroskop atıyorum ve şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu ayarları bir deneyin. Olmazsa değiştirirsiniz artık. E, jiroskop kesinlikle mobilden sprey atarken kullanılması gereken bir şey. Arkadaşlar ikinci ipucumuz ise doğru eklentileri seçmek. Bildiğiniz gibi, e, P U B G Mobile'de bir sürü eklenti var ve, e, en iyi spreyi atmak için, yani M dört yüz on altıyı en iyi şekilde kullanmak için doğru eklentileri seçmemiz gerekiyor. E, zaten, e, şarjörde tek bir seçeneğimiz var. E, fakat namlu ucu freni, yani kompansatör kesinlikle tercih edilmesi gereken bir şey. Çünkü burada gördüğümüz gibi dikey geri tepme ve yatay geri tepmeyi çok fazla şekilde azaltıyor. E, alev gizleyiciyi kesinlikle kullanmayın, yani boş olmadığı sürece. E, susturucuyu kullanabilirsiniz fakat, e, en iyi şekilde sprey atmak ve doğru bir şekilde kontrol sağlamak için ben size kompansatör öneriyorum.
Evet, şöyle kompansatörümüzü alalım. Ee, burada zaten seçebileceğimiz bir şey yok. Fakat, e, tutamaçlarda da önemli bir ayrıntı var. Burada gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tutamaç var. Ee, bu tutamaçtan ben iki tanesini öneriyorum size. Birincisi dikey tutamaç, ikincisi açılı el tutamağı. Ee, dikey tutamaç, e, adından da anlaşılabileceği gibi dikey tepmeyi azaltıyor. Yani bir dakika, dürbün almam lazım bir tane. Hemen şöyle bir tane dürbün alalım. Tamam, dürbünümüzü aldık. Ee, şöyle gördüğünüz gibi dikey tutamacı deneyeceğiz şimdi. Şu an dikey tutamaç mı takılı? Evet, dikey tutamaç takılı. Gördüğünüz gibi şimdi bir tane sprey atıyorum. Evet, dikey geri tepmemiz az. Fakat gördüğünüz gibi sağa sola birazcık fazla oynuyor. Açılı el tutamağını taktığımızda şöyle. Bu s-, daha artık sağa sola daha az oynuyor gördüğünüz gibi. Fakat daha fazla mouse'u aşağı indirmem gerekiyor. Ee, ikiniz, ikisini de deneyin. Hangisi size daha uygunsa onu kullanmanızı tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde sprey atıyorum. Fakat yukarı daha fazla çıkıyor. Şöyle dikeyde de son bir kez atalım. Gördüğünüz gibi dikeyde de son bir kez atıyorum. Bakın dikeyde sağa sola birazcık daha oynama oluyor. Yani biraz sıkıntı olabilir fakat ben dikeye alıştım. Dikeyi kullanıyorum ama açılı el tutamağını size öğrenebilirim. Evet, üçüncü taktiğimiz geri tepme ile alakalı. Ee, arkadaşlar bakın şu an sabit duruyorum ve önümdeki crosshair biraz küçüldü fark ettiyseniz. Hareket ederken bu biraz daha fazla oluyor. Şimdi biraz eğilelim. C'ye basıyorum ve eğiliyorum. Eğildiğimde biraz küçüldü gördüğünüz gibi. Yani bu da ne demek? Bizim mermilerimiz daha iyi gidecek. Yani daha az tepecek silahımız. Bir de şöyle sürünelim. E, süründüğümüzde ve sabit durduğumuzda bakın çok küçük bir crosshair elde ediyoruz. Bu sayede bizim attığımız mermiler çok çok fazla tutarlı olacak ve hepsi aynı yere gidecek. Gördüğünüz gibi çok uzağa sprey atıyorum fakat hep aynı yere gidiyor. Bu videoda çok fazla sprey kelimesini kullanmış olabilirim fakat bu gerçekten çok önemli bir şey. Şöyle şu arabayı mesela neresine atalım? Şurasına atmaya çalışalım. Bakın gördüğünüz gibi eğildiğimde çok hep hepsi aynı yere gidiyor yani. Fakat yani karşımızda bir rakip varken şöyle eğildiğimizde, e, adam bizi vurur. Bunun yüzünden mesela şurada nasıl diyeyim? Uzaklarda bir yerde şu ağacın orada mesela bir rakibimizin olduğunu düşünelim. E, o rakibimizin, e, karşısında eğilirsek hem, e, bizi daha zor vuracak, yani daha küçük bir alana, alanda bulunduğumuz için bizi daha zor vuracak ve bizim geri tepmemiz çok azaldığı için onu çok rahat bir şekilde vurabileceğiz. Evet arkadaşlar, dördüncü ipucumuz Crosshair. Öncelikle birazcık Crosshair'dan bahsetmek istiyorum. Crosshair bizim ekranımızın ortasında bulunan ve rakibe hedef almamızı sağlayan cisim. Şekil. Bu şekil ne kadar fazla dikkat çekici olursa siz o kadar rahat bir şekilde rakibimizi vurabilirsiniz. Öncelikle bunun biraz ayarlarından bahsetmek istiyorum.
Öncelikle ayarlara giriyoruz ve buradan dürbüne girdik. Gördüğünüz gibi dürbünsüz bir şekilde nişangah rengimizi burada seçebiliyoruz. Ee, burada dikkat çekici renkleri seçmemiz lazım. Ben size yeşil ve mavi öneriyorum. Mesela siyah yaparsanız ya da beyaz yaparsanız, e, arka plan renklerinden dolayı karışabilir ve daha dikkatli olamayabilirsiniz. O yüzden ben size yeşil veya mavi öneriyorum. E, hızlı dürbün değişi kapatın. E, ya da açabilirsiniz ama mobilde daha çok işe yarıyor. E, lazer nişangaha geldiğimizde nokta kullanabilirsiniz. E, ondan sonra bu şekli kullanabilirsiniz. Fakat dördüncüyü önermiyorum ya da üçüncüyü. Çünkü bu ikisini kullanmanız daha küçük bir alan olduğu için size daha rahat bir şekilde atış imkanı sunacak. E, Holo'da zaten değiştiremiyoruz. Ben yan nişangah kullanmıyorum. E, kullanım şeyini sevmiyorum açıkçası. iki ve üç x'te de zaten bir şey yapamıyoruz. Fakat, e, şöyle hemen nasıl diyelim? E, sarı renk yapalım. Sarı renk yaptığımızda bakın birazcık kayboluyor gibi oluyor. Mesela Miramar'da ben bu sarı rengi kullanırsam kesinlikle yani göremem, fark edemem. Fark edemediğim için de nereye ateş ettiğimi bilemem. Ee, o yüzden ben size yeşil ve mavi rengi öneriyorum. Arkadaşlar beşinci ipucumuz ise reflekslerimizi geliştirmek. Şimdi reflekslerimizi nasıl geliştirebiliriz? Bunun iki yolu var bence. Birinci yolu oynamak. Yani giderek oynarsanız zaten kendinizi geliştireceğinizi göreceksiniz. Ee, daha yüksek kümelere çıktıkça karşınıza daha zor rakipler gelecek. Daha zor rakipler geleceği için de siz yani daha zor oyun kazanmakta daha çok zorlanacaksınız. Şimdi reflekslerimizi arttırmak için, e, şöyle, e, antrenman haritasına geliyoruz ve antrenman haritasında bir sayım yapmamız gerekiyor. Şimdi bildiğiniz gibi burada kaç adet var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tahta var. Bu altı tane tahtaya bakalım ben kaç mermide vuracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sanırım dokuz oldu. dokuz mermide vurdum. Yani bunu altıya kadar düşürmeyi deneyelim. Yani altıya altı yapmaya çalışalım bunu. Bakın, e, herhangi bir şekilde dürbün açmıyorum. Dürbün açmadığım için de yani birazcık zorlanıyorum. Fakat bir deneyelim bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Mesela ikincisinde de on bir yaptım. E, bu biraz hassasiyet ayarlarınızla da alakalı. Tekrar deneyelim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz mermide yaptım. Giderek düşüyorum fa-, fark ettiyseniz. Bunu altıya kadar düşürmeye çalışalım. Mobilde olan arkadaşlar bu konuda birazcık zorlanabilir. E, fakat yani bunu ne kadar düşürseniz o kadar daha fazla adam vuracaksınız ve o kadar ve o kadar daha fazla adam vuracaksınız ve daha iyi oynayacaksınız. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve bu tarz videolardan daha fazla haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. E, şu an sağ üstte çıkan anketi yanıtlarsanız çok, beni çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşmek üzere.